Hoş geldiniz. Bir Macar masalı ile birlikteyiz bugün. Masalımızın ismi Gölün Gözleri. Transilvanya dağlarında insanların gelip geçmediği bir vadi vardır. Bu vadide sürekli cıvıldayan kuşlardan ve çağlayan kaynaklardan başka ses duyamazsınız. Avını kovalayan avcılar, asırlık ağaçları kökünden deviren ormancılar buraya uğramazlar. Yaşlanan ve kuruyan ağaçların yerini sessizce yeni fidanlar alır. Bu kez de onlar gözlerini yıldızlara dikerek yükselmeye başlarlar. Bu vadinin kıyısında yükselen dağın tepesindeki düzlük kahverengi ve mora yakın bir bitki örtüsüyle kaplıdır. Bu bitkilerin üstünde de yer yer yeşil yosunlar arasında yükselen beyaz çiçekler boy vermiştir. İşte eğer bu ilginç çiçeklerden koparmak için ilerlemek gibi bir yanlışlık yaparsanız, ayağınızın altındaki toprağın çökmeye başladığını hissedersiniz. Çünkü aslında ayağınızı bastığınız yer toprak değil, suyun yüzeyini kaplayan son derece sık ve yoğun bir bitki örtüsüdür. Siz o an aslında gölde yürüyorsunuzdur. Eğer ilerlemeye devam edecek olursanız, büyük olasılıkla birkaç saniye sonra yoğun bitki örtüsü ağırlığınızı taşıyamayacak ve gölün derinliklerini boylayacaksınız demektir. Eğer bu düzlüğe yukarıdan bakacak olursanız, kahverengi bitki örtüsünün içinde deniz renginde yüzlerce küçük gölcüğün olduğunu fark edersiniz. Yüzlerce ufacık mavi göz size bakıyor gibidir. Size bu küçük mavi gözlerin öyküsünü anlatmak istiyorum. Bu dağın arkasındaki sıra dağların ötesinde küçük bir göl daha vardır. Azize Anna'dır bu gölün adı. Bir zamanlar bu iki göl su perilerinin ülkesiymiş. Perilerin korkusuzca yaşadığı o eski dönemlerde yeşil sakallı periler kralı gemisiyle kıyıya gelir, altın saçlı kızlarının sahilde eğlenmelerini mutlulukla izlermiş. Bir karış boyundaki bu periler yaprakların üstünde dolaşır, daldan dala atlar, koşar, eğlenir, kuşlarla, hayvanlarla oynarlarmış.
Peri kızları gölün berrak sularında yıkanır, nilüferlerle kurulanır, kelebeklere tutunarak uçarlarmış. Şarkı söylemeye başladıklarında onların görülmemiş güzellikteki seslerini dinlemek için kuşlar bile susarmış. Bütün bu güzel yaşam bir gün bitivermiş. Çünkü gölün kıyısına insanlar gelmiş. Gürültülü konuşmaları, ayak sesleri, çalışırken çıkardıkları gürültüler gölün büyülü sessizliğini bozmuş. Göl kıyısına evler ve bir de kilise yapmışlar. İnsanların gürültüsü ve çan sesi su perileri kralını ve kızlarını çok rahatsız etmiş. Artık kıyıya çıkamaz olmuşlar. Bu nedenle bütün periler Azize Anna Gölü'nden dağın tepesindeki düzlükte bulunan küçük göle taşınmışlar. Ama kilisenin çan sesleri oraya da ulaştığı için gölün yüzeyine bitkilerden, otlardan ve çiçeklerden bir örtü örtmüşler. Örtü yıldan yıla güçlenmiş, gelişmiş, büyümüş. Ama periler örtünün bazı yerlerini kapatmamışlar. İstedikleri zaman suyun üstüne çıkıp çevreye bakabilecekleri pencereler bırakmışlar. İşte gölün üzerindeki mavi gözlerin öyküsü bu. Su perileri hala orada yaşıyorlar mı bilemem ama gölün üstündeki bitki örtüsünü ve perilerin aralarda bıraktığı göze benzer boşlukları bugün bile görebilirsiniz.